TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.
Sevgili YouTube TV KAYA ailesi, hepinize merhabalar. Yılport Samsunspor'un Akhisar deplasmanı için Cuma akşamından yola çıkıyoruz. Karşılaşmanın tüm detaylarını size aktarmaya çalışacağız. Maç öncesi, maç sonrası yayınlarımızı zaten izlemiş olacaksınız bu maç hikayesinden önce. Şimdi de maç hikayesiyle sizlerin karşınızdayım. Lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, YouTube TV KAYA kanalına da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Şimdi yolculuğumuzla maç hikayesi devam ediyor.
Ve güzel bir yolculuğun ardından Akhisar'dayız. Şöyle bir stada doğru gideceğiz. Akhisar'ın merkezini gezeceğiz biraz. Tabii sokağa çıkma yasağı haliyle sokaklar çok sakin. Stadın olduğu bölüm Akhisar'ın yeni şehirleştiği taraf, büyüdüğü taraf olarak direkt zaten göze çarpıyor. Şimdi stada doğru gidiyoruz ve bu görüntülerle de sizleri baş başa bırakıyoruz. İşte maçın oynanacağı Akhisar Spor Toto Akhisar Stadyumu. Karşısı Akhisarspor'un, eski adıyla biliyorsunuz Akhisar Belediyespor'da Akhisarspor'un tesisleri. Burası stat. Burada da şu anda Akhisar'ın genç takımı bir antrenman gerçekleştiriyor. Burası da altyapı tesisi diyebiliriz. Bütün tesisler yan yana bir şekilde işlenmiş durumda. Canlı yayın araçları yayın öncesi son hazırlıklarını yapıyorlar. Artık maça da 3-4 saatlik bir süre kaldı. Güzel, şirin bir stat. Tabii statların asıl önemli olan konusu zeminleri. Zemini daha sonra göreceğiz. İnşallah zemini de iyidir ve güzel bir karşılaşma izleriz. Akhisar Stadyumu'nun içerisindeyiz. Spor Toto Akhisar Stadyumu. Zemin güzel duruyor oldukça. Az önce de ifade ettim, bizim için stat güzelliği demek, zeminin güzelliği demek. Zemin oldukça güzel. Şirin bir ilçe stadı. Tabii Akhisar zamanında Süper Lig'de mücadele etmiş, Avrupa Kupası oynamış bir takım. Çok şirin, çok güzel bir stat var. Evet, stat'tan ayrıldık. Maç öncesi şöyle bir Akhisar'da geziyoruz. Tabii güzel bir, sevimli bir ilçe Akhisar. Bunu ifade edebilirim. Tabii takımımız da Akhisar'da değil Manisa'da kalmayı tercih etti. Hatta totem mi acaba bilmiyorum ama geçen yıl hemen hemen bu zamanlar Manisa FK ile karşılaşmıştık deplasmanda. O maçta kalınan otelde konaklıyor Samsunspor. Orada konakladı takımımız. Oradan buraya gelecek. Yaklaşık bir 50 dakika arası varmış Akhisar'la. Biz de Akhisar sokaklarında geziyoruz. Burada gözümüze takılan, sizlerin de görmesini istediğimiz ayrıntıları sizlerle paylaşacağız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın.
Tabii şehir ilçe merkezinde tarihi yerler de var. Burada bir antik yol sütunları görüyorsunuz. Tabii restorasyon da yapılmış. <laughs> Restorasyon yapılmış yerleri görüyorsunuzdur. Tabii tarihi doku korunmaya çalışılmış. Çok sakin bir yer. Ama tabii bir ilçe olarak hakikaten beğendim diyebilirim. Etkileyici bir ilçe. Güzel bir ilçe. Akhisar için bunları söyleyebilirim. Biz Akhisar gezimizi sürdürüyoruz. Stada ilk olarak karşılaşmanın hakem triosu geldi. Az sonra önce Akhisarspor'u, sonra da Yılport Samsunspor'u bekliyoruz Akhisar Stadında. Hakemlerin ardından Akhisarspor, yani ev sahibi takım, stada ilk gelen ekip oldu. Az sonra da Yılport Samsunspor gelecek Akhisar Stadına. Geliş görüntülerini yine sizlerle paylaşacağız. Gördüğünüzde tabii Süper Kupa, Ziraat Türkiye Kupası logolarını görüyorsunuz. UEFA Avrupa Ligi. Tabii çok görmüş geçirmiş bir takım ama işte yanlış yönetimler takımları, camiaları başarı gelse de nerelere sürüklüyor. En önemli örneklerinden birisi de şüphesiz ki Akhisarspor'dur diyebiliriz. Karşılaşma için Yılport Samsunspor, Akhisarspor karşılaşması için stat'tayız. Az önce Akhisarspor stada geldi. Şimdi de Yılport Samsunspor'un takım otobüsü stada giriş yapacak. Öndeki eskort araçlarını görüyorsunuz. Az sonra takım otobüsü gelecek. Gördüğünüz üzere takım otobüsümüz Akhisar Stadyumuna geldi. Teknik direktör Ertuğrul Sağlam ekibi, futbolcular hepsi bu otobüsle maç için stada geldiler. Biz de bu görüntüleri an be an sizlere aktarıyoruz değerli izleyenler. Az sonra da kadroların Akhisarspor deplasmanı için Akhisar Stadyumu'nun önündeyiz. Az önce hem YouTube TV Kaya kanalından hem de Kanal 362'den Yılport Samsunspor'un stada geliş görüntülerini izlediniz. Şu anda da kadrolar elimize ulaştı. Hemen onunla açacağım. Ardından konuklarım olacak. Onlarla Yılport Samsunspor'un bugün oynayacağı zorlu karşılaşmayı konuşacağız. Kadroda Bir değişiklik yok desek yeri var. Cezalı kaptan Caner Arıcı yerine Erkam Reşmen oynayacak. Onun dışında geçen hafta Bandırmaspor önünde kazanan 11 bugün de sahada. Kalede Nurullah Aslan, Erkam Reşmen, Yalçın Kılıç, Kevin Boli, Kerem Can Akyüz. Orta üçlüde Biris Cece, Vukan Savicevic, Gökhan Karadeniz. Bir tarafta Burak Çalık, bir tarafta Yasin Öztekin ve forvette de Matias Currier olacak. Kulübede kimler var? Teknik direktör Ertuğrul Sağlam'dan forma bekleyecek isimler Furkan Köse, Veli Çetin, Oğuz Gürbulak, İlyas Kubilay Yavuz, Yurta Hamron, Yunus Emre Çift, Özcan Delibaş, Mücahit Albayrak ve Nadir Çiftçi de teknik direktör Ertuğrul Sağlam'dan forma bekleyecek isimler. Sevgili YouTube TV Kaya ailesi, Akhisar'dan 4-1'lik galibiyetle dönüyoruz. Oldukça güzel bir karşılaşma oldu. Bugün İlyas Kubilay Yavuz'un, Yasin Öztekin'in, Cece'nin ve Gökhan Karadeniz'in birbirinden güzel gollerini izledik. İstanbulspor'un kaybettiği haftada kazanarak rakibimizin 3 puan önüne geçtik. Önümüzdeki hafta rakibimizi de yenerek inşallah artık yavaş yavaş liderliğe doğru, zirveye doğru yürüyeceğiz. Ben de sizlere maçın hikayesini ve Akhisar gezimizi göstermeye çalıştım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen YouTube TV Kaya kanalına abone olmayı unutmayın. Artık kalanları pazartesi akşamı Caner'le birlikte Futbol 55 programında konuşacağız. Hepinize Akhisar'dan mutlu günler dileyelim. Görüşmek üzere.
TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.